Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapalım dedim ve sabah kahvelerimizi beraber içelim istedim. Beni tanıyanlar ve yakından takip edenler bilir ki her sabah mutlaka bir kahve içer, yanımda biri varsa fal baktırırım. Ama yanımda biri olmadığı zamanlarda da uygulamalara bakıyorum. Son zamanlarda keşfettiğim bir uygulama var ki gerçekten size tavsiye etmek istiyorum. Adı Falvefal. Şimdi ne yapmak lazım? Bugünkü kahve falımızı kapatmak lazım. Hemen son yudumumu alıyorum. Ve ne yapıyorum? Neyse halim diyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Sonra kendime doğru <laughs> döndürüyorum. Ve şöyle bırakıyorum. Bir de nedir? Yüzüğümüzü koyarız üzerine ki metal bir şey çabuk soğusun diye. Şimdi falım soğusun. Açacağım. Sonra beraber bunu göndereceğiz. Şimdi hemen bakıyoruz uygulamaya. Benim zaten en çok kullandığım uygulamalar arasında ana sayfada. Çünkü en az günde bir kez giriyorum. O da en az. Bunu da niye giriyorum? Günlük burç yorumu için giriyorum. Gerçekten e, uzman astrologlar tarafından hazırlandı. O kadar belli ki çok isabetli yorumlar yapılıyor. Üstelik ücretsiz de. Örneğin bugün bana böyle fedakarlıkla ilgili bir yorum geldi. Gerçekten de tam böyle bir şey yaşıyordum. Şaşırdım. Her gün beni şaşırtıyor günlük burç yorumları. Bunun dışında işte günlük burç yorumu ve kahve falının dışında bir sürü başka fal da bakılıyor. Tarot falı da mesela daha önce baktırdım. Rüya yorumu da bir kere yaptırdım. Böyle çok etkisinde kaldığım bir rüyaydı. Ee, rüya yorumu da yaptırmıştım. Şimdi mesela kahve falına girdiğimizde e, bu uygulamanın en büyük özelliği gerçek falcılar olması. Bakın hepsinin profilleri burada var. Bir sürü bir sürü bir sürü e, falcımız var. E, bu falcılardan girip hangisine baktırayım diye karar veremediğiniz olursa tıkladığınızda profillerine, falcı profillerine bakın burada hakkında yapılmış yorumlar var. E, gerçekten o kadar etkiliyorlar ki sizi, yo, girip yorum yapma ihtiyacı hissediyorsunuz. Ben de girip e, Neyza'ya yorum yapmıştım. E, başka falcılara da baktırdığım oldu ama benim favorim Neyza. E, bugün yine Neyza'ya falımızı göndereceğiz. Kahvemiz soğuduysa hemen gideceğim, alacağım, geleceğim, açacağım, fotoğraflarını çekeceğiz ve Neyza'dan gelen cevabı heyecanla bekleyeceğiz. Şimdi yüzüğümüzü takıyorum önce. Sonra ne oldu? Oo, kısmetim taştı. Bakın sıçradı sıçradı. Şimdi uygulamayı açıyorum. İçim ne kadar temiz. Kahve falı. Neyza'yı seçtim. Şimdi tek foto diyorum. Fotoğraflarını çekiyorum. Tamam diyorum. Şimdi böyle dört tane fincan, bir tane tabak fotoğrafını göndereceğim. Ödememi yapacağım ve ondan sonra onayla diyeceğim ve göndereceğim.
Tamam. Falım geldi. Ee, okudum. Gerçekten tam istediğim gibiydi. Kişiye özel yazıldı. O kadar belliydi ki hani gönderdiğim kahve fincanı resimlerine bakılıp bana özel yorum yapıldığı çok belli. O yüzden ben fal ve faldan çok memnunum. Özellikle de onu kullanıyorum. Eğer siz de bunu deneyimlemek istiyorsanız hem iOS'ta hem de Android'de bu uygulama var. Ben açıklama kısmına kolaylık olsun diye size linklerini de bırakacağım. Orada iOS, telefonunuz iPhone'sa iOS, eğer işte diğer telefonlarsa Android linkine tıklayarak ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ee, bu ben falla baktırırken ücretli baktırdım ama çok fazla bedava ya da indirimli fal kampanyaları oluyor. Ama bunun için de uygulamayı indirip takipte kalmak gerekiyor. O yüzden siz de uygulamayı indirip yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Bu sabah bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.